Herkese yeniden merhaba. Bugün gene bir <laughs> güneş kremi dosyasıyla karşınızdayım. Gene uygun fiyatlı güneş kremlerinden bahsedeceğim. Çok yoğun istek oldu bu konuda. İlkine çok ilgi gösterdiğiniz için çok teşekkür ederim. Onun altına gelen yorumlardan yola çıkarak bu videonun ikincisini çekmek istedim. Çünkü aslında başka bir video çekecektim. Yani orta fiyatlı ve birazcık daha pahalı güneş kremlerinden bahsedeceğim bir video çekecektim. O da gelecek bu arada ama güneş kremlerinin fiyatları gerçekten çok pahalandı. Hem de yazın daha fazla kullandığımız için en azından hani uygun fiyatlara ağırlık vermek istedim ben de. Hem yaz güneşi hem de fiyatlar bizi kavururken bu videonun ikincisini çekmek istedim. Gene seçtiğim ürünler 100 TL altı indirimde, en azından 100 TL altı oluyor hepsi. Bir iki tanesi 130 TL, 160 TL ama fiyat gramaj olarak bakarsak gene uygun fiyatlı oluyorlar. O yüzden onlara da yer verdim. Size tek tek fiyatları söyleyeceğim. Yani indirimli fiyatları söyleyeceğim. İndirimsiz fiyatları da söyleyeceğim. Çok kısa süre içerisinde zam yapma durumları olursa en azından bilginiz olsun. Hani siz de o markayı tercih etmezsiniz o şekilde diye bunu da eklemek istedim. Hepsini tek tek yüzümde test ettim. Yapılarını görme şansınız olacak. Hangi cilt tipine uygun olur, hangi cilt tiplerine uygun olmaz. Ben bunlardan gene bahsetmeye çalışacağım. İçerisindeki filtreleri de yine ekrana ekleyeceğim hepsinin. Bu şekilde kaçındığınız filtreler varsa kendinize göre seçim yapabilirsiniz. Geçen videoda bahsettiğim Soleil güneş kremini online mağazada stoklarını tüketmişiz arkadaşlar. Ama hala mağazalarda bulanlar olabiliyor. O yüzden mağazalara da bakmanızı tavsiye ederim. O güneş kreminden çok memnun kaldım ben. Fakat onunla alakalı şöyle geri bildirimler de gelmeye başladı. İşte terletiyor, yüzümde topaklanıyor diyenler oldu. O yüzden kısaca soyulma ile alakalı bir açıklama yapmak istiyorum ben. Çünkü bütün güneş kremleri için geçerli bu soyulma olayı, hepsinde olabilir. Bir sürü farklı faktöre bağlıdır aslında soyulma olayı, farklı farklı sebepler yüzünden olabilir. İlki cilt tipinize uymamış olabilir. Örneğin yağlı ciltliler için tasarlanmış bir ürünü kuru ciltliler sürerse genelde topaklanma problemi yaşarlar. Veya başka bir sebeple mesela güneş kreminin altına sürdüğünüz serumlar topaklanmaya sebebiyet veriyor olabilir. Buna da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Yani bir güneş kreminin topaklanması demek o formülasyon bozuk demek değildir arkadaşlar. Bunun özellikle altını çizmek isterim. Cilt tipinize de uymamış veya altına sürdüğünüz ürünle anlaşmamış da olabilir. O yüzden bu tarz topaklanma problemleri yaşıyorsanız lütfen farklı farklı şekillerde denemeye çalışın. Ben bazen mesela yüzümde sürdüğüm ürün vücudumda topaklanıyor oluyor. O zaman mesela ölü derilerden arındırmaya çalışıyorum cildi. Sanki bazen ölü deriler de geliyormuş gibi geliyor olabilir. O yüzden hani hem eksfolyasyon yapmayı deneyebilirsiniz. Belki bir enzim peelingi yapabilirsiniz. Eğer böyle bir problem yaşıyorsanız bu bir ihtimal. Bir ürüne birden fazla şekilde şans vermek gerekiyor. Ben genelde bu tarz topaklanma problemi yaşadığım zaman önce üründe kabahat bulmuyorum. Altına sürdüğüm ürünlerle ilgili olabilir diyorum. O yüzden çıplak cilde sürüyorum güneş kremini. Genelde topaklanma problemi bu şekilde çözülüyor çoğunda. Ama gene de çözülmüyorsa o zaman o ürün bana uymuyor demektir. Başkasına veriyorum veya vücudumda kullanıyorum. Gene vücudumda da topaklanmıyorsa.
Dolayısıyla farklı farklı şekilde denemeye çalışın derim. Pes etmeyin hemen derim yani. Bu arada Soleil güneş kremi sensitive yüz için olan beyaz güneş kremi. O bende mesela topaklanma yapmadı. Hiçbir şekilde yapmadı. Altına bir şey sürsem de yapmıyor yani. Hem yüze hem vücuda kullanabiliyorum. İşin güzel tarafı. Ama birkaç kişiden böyle işte topaklanma yapıyor, yüzü terletiyor gibi yorumlar geldi. Dolayısıyla buradan almanız gereken ders. Yani ben bir ürünü çok beğeniyorsam bu sizin de beğeneceğiniz anlamına gelmiyor. Onun özellikle <laughs> altını çizmek isterim. Sadece benim dediklerim kale almayın. Mutlaka birden fazla yorum okumaya çalışın ürünle alakalı. Burada bahsedeceğim ürünler için de geçerli. Bu soyulma problemi bu ürünlerde de yaşayabilirsiniz. Eğer cilt tipinizde uyuşmazsa bu problemi gene yaşayabilirsiniz. Mümkünse birden fazla yorum okumaya çalışın derim. Ve hatta bana şöyle bir iyilik yaparsanız da sevinirim. Şimdi bahsedeceğim ürünlerden denemiş olduğunuz kötü veya iyi deneyimler yaşamış olduklarınız varsa yine videonun altına cilt tipinizi belirterek kendi deneyimlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Çünkü biliyorum ki bir sürü kişi yorum okuyor. O yüzden aşağıya kendi deneyimlerinizi yazarsanız bu ürünlerle alakalı en azından ben de faydalanmış olurum. Çok teşekkürler şimdiden. Şimdi ilk ürünle başlayalım. Sunozon markasının Sensitive olan güneş kremi. Bu arada bütün ürünlerin korumaları çok iyi arkadaşlar. Ben özellikle filtrelere dikkat ederek seçtim. Ve hepsinde çok iyi korumalar var. Hepsinde yeni nesil filtreler var. Dolayısıyla hepsi iyi bir koruma sağlayacaktır güneşten diye düşünüyorum. Tabii ki formülasyonla alakalı bir sıkıntı varsa onu ben bilemem ama içerik listesine bakarak ben hani hepsinde iyi filtreler var. O yüzden SPF 50 ve UVA1, UVA2, UVB'den koruyor diyebilirim. Şimdi bu ürünün ben içerik listesini çok beğenerek satın aldım. Öncelikle parfümsüz bir ürün ve hassas ciltlere uygun tasarlanmış bir kimyasal güneş kremi bu. Kimyasal filtreler var içerisinde sadece ama çok iyi kimyasal filtreler bunlar. Ve çoğu stabil ve yeni nesil filtreler ve hassas ciltlere uygun filtreler kullanılmış gerçekten de. Mesela işte oksibenzon, PABA, avobenzon gibi hassas ciltlere uygun olmayabilecek filtreler içermiyor. Onun yerine Uvinul A+, Uvinul T150, Tinosorb S gibi çok iyi filtreler var gerçekten. Hassas ciltliyseniz ve mineral filtreli ürünleri kullanamıyorsanız, mesela buğday tenli olabilirsiniz, mineral filtreli ürünlerden nefret ediyor olabilirsiniz. Hem çok beyazlık bırakıyorlar hem de çok kullanışlı olmuyorlar çoğu zaman. Bu o zaman iyi bir seçenek olabilir sizin için. Yani mineral filtre kullanamayan hassas ciltliler bu ürüne bakabilirler bence. Parfüm içermemesi çok büyük artı yani hassas ciltliler için. Bir de tam bir fiyat performans ürünü olduğunu düşünüyorum. Ben yapısını da çok beğendim. Losyon gibi bir yapısı var ve hızlı bir şekilde şeffaflaşıyor ürün. Tazelemesi de çok kolay bir ürün bu arada. Bu fiyata daha iyisini bulamazsınız diye düşünüyorum açıkçası. Bir sürü cilt tipini de seveceğini düşünüyorum. Şimdi şöyle mesela çok yağlı bir cildiniz varsa üründen memnun kalmayabilirsiniz. Çünkü çok yağlı ciltler genelde daha mat bitişli ürünler arıyorlar. Ama bunun bitişi daha böyle saten gibi diyebilirim. O yüzden Kuru, karma, normal ve hafif yağlıya dönük karma ciltliler sevecektir. Mesela benim cildim yazın yağlıya dönük oluyor. Ben gene de severek kullandım. Ama mesela çok yağlı bir cilt sevmeyebilir bu ürünü. Onu söylemek istiyorum. Hassas ciltler direkt baksın. Hassas kuru ciltliyseniz mesela çok beğenirsiniz diye düşünüyorum. Benden tam geçen not aldı. İndirimsiz fiyatı 59 TL. İndirimle ben bunu 34 TL'ye aldım. Bence bu fiyata gerçekten kaçmaz yani. Hatta indirimsiz haliyle bile bu fiyatı hak eder diye düşünüyorum açıkçası. Şimdi ikinci ürüne geçelim. Nivea Sun parlama karşıtı yüz koruma kremi. Şimdi bu ürünü alma sebebimi anlatayım size hemen. Geçen uygun fiyatlı güneş kremleri videosunun altına şöyle bir yorum geldi. Neden bu listede Nivea yok? <laughs> Neden yok? Hakikaten neden yok dedim. Bir tanesine şans vereyim dedim ben de. Açıkçası Nivea'dan ben çok hoşlanmıyorum. Marka olarak genel olarak hoşlanmıyorum. Çünkü çok parfümlü oluyor ürünleri. Ben aşırı parfümlü ürünler kullanamadığım için Nivea ürünlerini tercih etmiyorum. Onu söyleyeyim baştan. Hani vücut için belki kullanılabilir ama yüz için kullanmam diye düşünüyorum Nivea ürünlerini. Buna da bir şans vermek istedim çünkü üzerinde hem %0 yapışkan his hem de parlama karşıtı yazdığı için acaba dedim hani yağlı ciltlere iyi bir alternatif olabilir mi diye. Üründe bu arada klasik Nivea kokusu mevcut ama sanki vücut için olan ürünlerinde daha yoğun bir Nivea kokusu var. Bu yüz için olduğu için sanki daha az parfüm kullanmışlar gibi geldi. Bilmiyorum, hani benim gibi düşünen varsa yazsın lütfen. Sanki bu daha az parfümlü yani diğer Nivea ürünlerine göre ama gene parfümlü yani. Bu videoda bahsedeceğim bütün ürünler arasında en parfümlü ürün bu. Onu eklemek isterim. Öncelikle parfüm hassasiyetiniz varsa bu ürünü kullanamayabilirsiniz. Onu eklemek istiyorum. Bu ürün bence tam bir yağlı cilt ürünü. Çünkü hakikaten kadife bitişli. Yani cilde oturduktan sonra cildin üzerinde hiçbir katman bırakmıyor. Yağlı bir hissiyat hiç olmuyor. Pürüzsüz kadife hissiyatlı diyebilirim. Özellikle çıplak cilde uygularsanız. Ben altına böyle serumla uyguladığım zaman bazen topaklanma problemi yaşadım. O yüzden bunu en iyi uygulama şekli bence altına hiçbir şey sürmeden uygularsanız çok daha iyi oluyor. Yani çok daha mat bitişli oluyor. Onu eklemek isterim. Yapısını çok güzel yapmışlar. Hafif bir alkol kokusu var. İçerisine baktığın zaman 7. sırada alkol denat olduğunu da göreceksiniz. Ben alkolden güneş kremlerinde kaçınmıyorum arkadaşlar. Onu da şimdi yeri gelmişken söylemiş olayım. Güneş kremlerinde alkol gördüğünüz zaman kaçınmanıza gerek yok. Çünkü alkol çok iyi bir çözücü aynı zamanda. Dolayısıyla güneş kremi formülasyonlarında genelde gerekli oluyor. Yağlı ciltler için formüle edilen güneş kremlerinde genelde alkol üst sıralarda oluyor. Bu arada <laughs> şunu da ekleyeyim. Yüksek alkol içeren güneş kremlerinin yapıları çok daha iyi oluyor. Çok daha başarılı oluyor. Onu da <laughs> söylemek isterim size. Genelde insanlar daha çok memnun kalıyorlar. Çünkü daha çabuk cilde oturuyor. Birazcık daha mat bitişli oluyorlar. Dolayısıyla yağlı ciltler için güzel bir tüyo olabilir bu. İçerisinde alkol <laughs> denat olan güneş kremlerine bakabilirsiniz aslında. Ben şimdiye kadar mesela bir sürü alkol içeren güneş kremi kullandım. Sadece bir tanesinden memnun kalmadım. Onun dışında genelde ben bayağı memnun kalıyorum bu tarz ürünlerden. Yani güneş kreminin yapısını daha hafif hale getiriyor aslında. Onu da eklemek isterim. Kaçınmanıza gerek yok. Eğer çok çok hassas ciltli değilseniz bence kaçınmanıza gerek yok yani.
Gerçekten parlama yapmayan bir güneş kremi, mat bitişli bir güneş kremi arıyorsanız yağlı ciltliler bu ürüne bakabilir diye düşünüyorum ben. İçerisindeki filtrelere de bakıyorum. Yani böyle eski nesil filtreler var. Hani çabuk bozulan eski nesil filtreler, işte homosalat, avobenzon, etileksil, salisilat gibi. Ama bunun yanı sıra çok güzel yeni nesil filtreler de içeriyor. Mesela işte Tinosorb S, Uvinul T150, Uvinul A+ gibi. Yeni nesil çok güzel stabil filtreler de var. Ürünün fiyatını da söyleyeyim hemen. 50 ml indirimsiz fiyatı 130 TL. Ama ben indirimde 65 TL'ye aldım. Bence indirimsiz fiyatını hak etmiyor. 130 TL edecek bir ürün değil. Yani onu eklemek isterim. İndirimsiz bence almayın bir ürünü. 65 liraya oldukça iyi bir güneş kremi ama. Onu kesinlikle söyleyebilirim. Çok yağlı, yağlı ve karma ciltler. Yani yağlıya dönük karma ciltler beğenir diye düşünüyorum bu ürünü. Şimdi gelelim üçüncü ürüne. Celenes Dry Touch Sunscreen Fluid diye geçen ürün. Bu ürün hibrit bir ürün arkadaşlar. İçerisinde hem kimyasal hem mineral filtreler var. Dolayısıyla koruyuculuğu yine oldukça yüksek diye tahmin ediyorum. Ürünün yapısını ben çok başarılı buldum. İncecik, losyon gibi bir yapısı var. Çok böyle mat değil ama saten bitişli diyebilirim. Cildin üzerinde böyle çok yağlı yağlı bir katman da bırakmıyor emildikten sonra yani. Bence bu tam bir karma cilt ürünü. Yani ben karma ciltli olarak çok sevdim yapısını. Ama mesela Yağmur da çok seviyordu bu ürünü. Yağmur kuru ciltli. Onu da sevdiğini göz önüne alırsak kuru ve karma ciltlerin daha çok seveceğini düşünüyorum ürünü. İçerisindeki filtrelerde işte oktakrilen, etileksil, metoksisinamat, avobenzon yanı sıra çinko oksit ve titanyum dioksit içeriyor. Yani bu eski nesil çabuk bozulan filtreler ama çinko oksitin varlığı burada işte UVA1'den UVA2'den koruyor demek. O yüzden iyi bir koruma sağlayacaktır yani. Hepsi bu arada tazeleme isteyecek ürünler arkadaşlar. Ben güneş kremlerine güvenmiyorum. Onu çok açık bir şekilde söyleyeyim size. Özellikle denize girip çıktıktan sonra hepsinin tazelenmesi gerekiyor. Bu ürünü kesinlikle tazeleyin yani. Hepsini tazeleyin de bu ürünü özellikle dikkat edin. 2-3 saatte bir tazelemeniz gerekecektir bence diye düşünüyorum. Ama yapısını çok konforlu buldum. Dediğim gibi o losyon kıvamında olması benim çok hoşuma gitti. Parfümsüz de olması kocaman bir artı bana göre. Ama benzonda bir sıkıntınız yoksa hassas ciltler de bakabilir diye düşünüyorum. Çünkü bence formülasyonu çok iyi olmuş yani gerçekten. 50 ml fiyatı indirimsiz 115 TL. İndirimde ben bunu 69 TL'ye aldım. Bence indirimsiz alınmaz gene, yani indirimde şans verilebilir diye düşünüyorum. Ve şimdi Ziaja markasının güneş kremine gelelim. Bu Antioxidant Face Cream with Vitamin C diye geçiyor. Bu ürün de kimyasal güneş kremi, içerisinde mineral filtreler yok. Fakat içerisindeki filtreleri ben çok başarılı buldum. Gene yeni nesil çok dayanıklı filtreler kullanılmış çünkü. Fakat şunu da ekleyeyim içerik listesi demişken. İçerisinde çoğu insanın kaçındığını bildiğim koruyucular var. Mesela DMDM, Hydantoin, paraben gibi. Ben şahsen bu içeriklerden kaçınmıyorum arkadaşlar. Çok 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 hassas ciltliyseniz belki bu içeriklerden kaçınmanız gerekebilir. Onun dışında kimsenin kaçınması gerektiğini düşünmüyorum. Bu içeriklerle alakalı özellikle parabenle alakalı bir video çekmiştim. Onu da buraya eklerim. İzlememiş olanlar için. Paraben zararlı bir içerik değildir arkadaşlar. Yani medyada bize yansıtıldığı gibi bir içerik değil aslında.
DMDM Hydantoin de aynı şekilde hani formaldehit releaser falan diye geçiyor ama yani o kadar az miktarlarda kullanılıyor ki bunların cildimize, sağlığımıza bir zarar verme gibi bir şey söz konusu olamaz. Kaldı ki bu ürün zaten Polonya'da yapıldığı için Avrupa Birliği kurallarına tabi tutulan bir ürün diye düşünürsek eğer, yani <laughs> hiç kimse sizin sağlığınızı tehlikeye atmak istemiyor, yani böyle bir şey yok. O yüzden ben şahsen dediğim gibi çok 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 hassas ciltli değilseniz bu içeriklerden korkmanıza gerek yok. İçerisinde bir de parfüm var gözüküyor ama ben gerçekten çok hafif bir parfüm kokusu ilk başta alıyorum, sonra almıyorum. Yani çok az kullanmışlar gerçekten. O güneş kremi kokusunu bastırmak için bence kullanılmış sadece. Yani yoğun bir parfüm kokusu yok. Hemen uçup gidiyor. Korkmanıza gerek yok. Bu ürünü ben çok nemli bitişli bulduğum için gene söylüyorum. Kuru ciltliler, karma ciltliler memnun kalır. Yağlı ciltliler sevmez gibi geldi bana yapısından dolayı. Ben de mesela yazın çok rahat kullanamam gibi geldi bu ürünü. Özellikle ilkbahar, sonbaharda daha rahat kullanırım diye düşünüyorum yani bu tarz nemli bitişli bir ürünü. İçerisindeki filtreleri de hemen size aktarayım. Tinosorb S, Uvinul A+, Uvinul T150, Tinosorb M gibi muazzam güzel filtreler var gerçekten. Hepsi yeni nesil, hepsi dayanıklı, stabil, güzel filtreler. İçerisinde bir de askorbil palmitat var. Bu da bir C vitamini türevi biliyorsunuz. Antioksidan olarak da artı özellik katıyor aslında ürüne. Hem güneş ışınlarının verdiği zararı geri çevirmeye de yardımcı olur çünkü. Ürünün tam fiyatı 109 TL arkadaşlar. Ben bunu indirimde 65 TL'ye aldım. Tekrar söylüyorum, indirimsiz fiyatını hak etmez bence. Ama indirimli fiyatıyla 65 TL'ye oldukça iyi bir güneş kremi. Yani tam bir fiyat performans ürünü oluyor o şekilde. Bakabilirsiniz diye düşünüyorum. Babydream Extra Sensitive güneş kremine gelelim. Bu videodaki gizli cevherlerden biri bu bence. Çünkü içerik listesi çok iyi bunun. Gerçekten beğenerek satın aldım yani. Parfümsüz bir ürün. Öncelikle onu ekleyeyim. Hassas ciltlere uygun olarak lanse edilmiş. İçerik listesine de baktığınız zaman 3. sırada alkol var. Onu ekleyeyim. Sonrasında filtrelere gelirsek de avobenzon bulunuyor. Avobenzon çok çok hassas ciltlere uygun olmayabilir. Orta derecede bir hassasiyetiniz varsa yine kullanabilirsiniz. Ben mesela kullanabiliyorum hassas ciltli olarak. Etileksi salisilat, Uvinul T150, Tinosorb S, Iscotrizinol da var bu arada içerisinde. Yani dediğim gibi avobenzondan dolayı çok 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 hassas ciltlere bence uygun olmayacaktır. Ama formülasyonu çok güzel yapmışlar bence. Bir de içerisinde iscotrizinol denen o filtre var ki o gelmiş geçmiş en dayanıklı filtredir. Geçen videoda da bahsetmiştim hatta. 25 saatte SPF koruma kabiliyetinden sadece %10 kaybediyor. İnanılmaz dayanıklı bir filtre. Hatta en dayanıklı filtre olarak geçer. Bunun dışında da iki tane daha çok dayanıklı yeni nesil filtreler var gördüğünüz gibi.
Krem kıvamında ama 3. sırada dediğim gibi o alkol denat olduğu için ciltte ağırlık bırakmayan nemli bitişli bir ürün bu. Hatta hiç kurutması mümkün değil diye düşünüyorum. Bayağı nemli bitişli çünkü. Bunun altına bir şey sürmeden uyguluyorum ben. Hani o nemli bitişinden dolayı. Ürünü oldukça beğendim ben. Hatta arkasında şey yazıyor. Almanca yazıyor ama anneme tercüme et dedim. 40 dakika suyun içinde kalırsanız bununla koruması %50 azalır diyor. Yani bunu test ettiklerini düşünüyorum. Yani bunu yazdıklarına göre kesinlikle test etmişlerdir. O yüzden ben bunu şahsen denize gireceğim günlerde yüzüme, işte dekolte bölgeme, boynuma, enseme falan bunu sürüyorum. Hani çünkü suya dayanıklı olduğu için 40 dakika dayanıklı, yani %50 azalıyor ne demek, oldukça iyi yani. Hani tamamen kaybetmiyor en azından. Oldukça başarılı buldum. Denize girerken zaten neler yaptığımdan falan da bahsedeceğim. Bu o ürünlerden bir tanesi, yani oldukça dayanıklı filtreler olduğu için içerisinde. Bunu da mesela yağlı ciltler sevmez gibi geldi bana. Kuru karma cilt ürünü gene. İndirimsiz 50 ml fiyatı 99 TL ama ben bunu 49 TL'ye aldım indirimde. İndirimde bence kesinlikle kaçmayacak bir ürün bu. Yani eğer aradığınız kıstaslara uyuyorsa tabii ki. Son iki üründen beraber bahsedeceğim arkadaşlar. Garnier Ambre Solaire markasından bu iki ürünü denedim. Bu iki ürün birbirine çok benziyor. Zaten içerik listeleri de aşırı benziyor. Yani ürünlerin isimlerinin ayrı olmasına bakmayın. Neredeyse birebir aynı ürün gibiler benim için daha çok. O yüzden ikisinden beraber bahsedeceğim. Hatta şöyle de test ettim. Yani ayrı ayrı test ettim ürünleri. Bir de şöyle test ettim. İşte bu yüz için olanı bir tarafa, yüz ve vücut için olan ürünü de diğer tarafa uyguladım. Hani farkı görmeniz için. Hiçbir fark yok bence. Formülasyonları çok benziyor. Yapıları çok benziyor. İçerik listeleri çok benziyor. Hatta içerisindeki filtreler birebir aynı diyebilirim size. O yüzden hani ben bu üründen tek bir ürünmüş gibi bahsedeceğim şimdi. Dediğim gibi ikisinin filtreleri ortak ve neredeyse aynı sırayla gidiyorlar. Homosalat, etileksil salisilat, avobenzon, Uvinul T150, Tinosorb S. Bir tane daha filtre var. Fenilbenzimidazol, sülfonik asit diye. Şimdi iki ürün de parfümsüz ve nemli bitişli ürünler arkadaşlar. Yapılarını ben Hada Labo'ya benzettim aslında. Hada Labo'nun güneş kremini denediyseniz anlamışsınızdır ne demek istediğimi. Oldukça nemli bir bitiş var. Daylong'a da benziyor işte bu sebepten dolayı. Yapısı bence o yüzden yağlı ciltlere çok uygun değil. Yani onu üzülerek söylüyorum gene. Kuru karma ciltler sevecektir bu ürünü daha çok. Dediğim gibi ikisinin yapısı neredeyse birebir aynı. Yüz için olan sanki bir tık daha ince ama yani öyle devasa bir fark görmedim ben aralarında. Yani bana birebir aynı gibi geldi. Dolayısıyla küçüğe daha fazla para verip almanıza gerek yok. Yüz ve vücut için olanı alabilirsiniz. Bu daha uygun fiyata geliyor çünkü fiyat performans olarak yani. Ya da işte denemek için küçük boyu alıp beğenirseniz hani büyük boyuyla hayatınıza devam edebilirsiniz. O da olabilir. Bu arada ürünle alakalı en takdir ettiğim şeylerden bir tanesi.
Kullanılan paketleme ekolojik paketleme arkadaşlar. %48 daha az plastik kullanılmış bu üründe. Garnier çok büyük bir marka. Onlardan bu tarz adımlar görmek beni çok mutlu etti şahsen. Umarım daha fazla marka onlara örnek alır. Daha fazla marka da umarım hani bu tarz ekolojik karton tüplere geçerler aynı Garnier gibi. Bu ürünü kimler kullanabilir? Tekrar söyleyeyim. Avobenzona hassasiyetiniz yoksa hassas ciltliler kullanabilir. Karma ve kuru ciltliler için çok güzel bir seçenek olacaktır. Ben bunu özellikle mesela vücuduma da kullanıyorum. Denize girerken de kullanıyorum. Çünkü suya dayanıklı filtreler var içerisinde. Küçük olanın 50 ml fiyatı 110 TL. İndirimde ben bunu 54 TL'ye aldım. İndirimsiz fiyatını hak etmez. Tekrar söylüyorum. Büyük olan ise 200 ml ve onun indirimsiz fiyatı 160 TL. Ben bunu indirimde 79 TL'ye almışım. 200 ml için bence 79 TL çok iyi bir fiyat. İndirimlerle bakılabilir diye düşünüyorum. Evet, umarım yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar. Tüm ürünleri dediğim gibi tazelemek gerektiğini düşünüyorum. Yani suya girip çıkıyorsanız, denize girip çıkıyorsanız bütün ürünleri tazelemeniz gerekiyor bence. Ama farkındaysanız hep böyle iyi filtreler içeren, yeni nesil filtreler içeren, suya dayanıklı filtreler içeren ürünlere yer vermeye çalıştım. Bir de yine şu sorunun geleceğini tahmin ediyorum ki sen bu kadar açık güneş kremini bitirebilecek misin diye. Ben bu ürünlerin hepsini elimde tutmayacağım. Evde şu anda çok kalabalığız. Herkese dedim ki güneş kremi almayın, o iş bende. <laughs> Ben alıp size dağıtacağım dedim. O yüzden biraz bu kadar çok ürün var. Hepsini şimdi cilt tiplerine göre etrafıma dağıtacağım. Bizi yaz sonuna kadar idare edecek güneş kremimiz var yani. Bu arada hepsinin açılış tarihlerini ben paketlerin arkasına yazıyorum ki herkes işte hani ne zamana kadar bitirmesi gerektiğini görsün diye. Hepsinin 12 ay ömrü var zaten. 12 aya kadar çoktan bitirirler diye düşünüyorum yani. Böyle. Bu arada ben hangilerini elimde tutacağım onu da size söyleyeyim. Şu iki ürünü elimde tutacağım arkadaşlar. Sunozon'u bir de Babydream'i. Denize girerken bunu kullanıyorum. Bunu da daha böyle hani günlük hayat için kullanıyorum ama bu da denize girerken kullanılabilir. Yine içerisinde suya dayanıklı filtreler olduğu için bu iki ürün yaz için hani benim elimde olacak ürünler. Garnier'i de aile boyu vücudumuz için kullanırız diye düşünüyorum. Onu kullanıp bitiririz biraz. Diğerlerini de çok beğendim bu arada. Yani hani hepsi tekrar satın alabileceğim ürünler. Mesela Ziaja'yı başkasına vereceğim. Şimdi elimde çok açık ürün olduğu için ama mesela ben bunu kışın tekrar satın alabilirim. Aynı şekilde Celenes de öyle. İlkbaharda, sonbaharda mükemmel bir ürün. Şehir hayatı için de çok iyi. Nivea çok güzel. Yani yağlı ciltler için çok iyi bir ürün. Özellikle erkeklerin seveceğini düşünüyorum. Hani o yağlı yağlı hissiyatı sevmiyorlar ya güneş kremlerinin. Mesela bunu Berkant'a vermeyi düşünüyorum. Böyle ciltte kalıntı bırakmaması hoşuna gidecektir diye düşünüyorum yani. Şu Garnier'i de anneanneme vereceğim. Mesela kuru ciltli olduğu için hani en azından suya dayanıklı bir güneş kremi elinde olsun istediğim için. Yani evde güneş kremi alışverişlerini ben yapıyorum. Herkese dağıtıyorum. Böyle bir durum oldu. Yani şansıma ve beğenmediğim bir ürün olmadı bu videoda. Sizin de bu arada iyi veya kötü deneyimleriniz olduysa bu ürünlerle alakalı gene söylüyorum. Cilt tipinizi belirterek aşağıya lütfen yazın. Daha fazla kişi faydalansın. Böyle. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.